Evet, haftanın finalinde gelinlerimiz Bartın kabak böreği tatlısı yaptılar. Açıkçası daha önce yediğim bir şey değildi ama şefimden tabii ki bilgiler aldım. Yani fena değil. Bal kabağının tadını çok güzel hissettim bir kere. Bunu söyleyebilirim. Cevizi de hissettim. Ama daha iyi bir tabak olmalı. Yani bu olmuş mu olmuş. Bundan daha iyisini bulamazsam ellerine sağlık olsun, tamamdır. Ama bugün cuma malum ve çok daha kusursuz açılmış bir tabak isterim. Çünkü bu açıldı sonucunda yufkaları. Daha düzgün, daha ince olabilirdi. Ama bu da çok güzel. Hiç fena değil. Bakalım şöyle 2 numaralı tabağımı açayım, daha iyisini arıyorum. İyi pişmemiş bu. Bu olmamış. Ne yazık ki böyle kabağı bile hani çiğ çiğ hissettim, anlatabiliyor muyum? Şerbeti almış ama ya nimet için hani hakikaten olumsuz yorum yapmakta o kadar zorlanıyorum ki. Ama malum bu tabak hiç olmamış. Yani ne şerbetiyle, ne hamuruyla, ne pişmesiyle, ne de şekliyle. Ben bu tabağı beğenmedim. 3 numaralı tabağımı açıyorum. Şöyle tahin olduğu için belki gözükmüyor ama altı da iyi pişmiş. Bakınız yufkalar ince. Şuradan da almak istiyorum. İç harcı çok lezzetli. Şerbeti çok güzel çekmiş. Bal kabakları erimiş. Diri değil. Cevizini aldım. Üstüne de koymuşlar ama içindeki ceviz çok güzel. Dediğim gibi biraz önce şerbetini de gayet güzel çekmiş. Zaten bal kabağına tahin çok yakışır. Ama bu çok güzel bir tabak. Aferin gelinimize. Bu kadar sürede demek ki yapılıyormuş. Hem açılıp hem içi de güzel olup fırınlanıp şerbetlenip hazırlanabiliyormuş. Tebrik ediyorum. Her şeyle güzel. Siz de görüyorsunuz 1 numaralı tabak, yanındaki 2 numaralı tabak ve işte 3 numaralı tabak. Fark gözle görülür şekilde bariz. Ve son tabağımı açıyorum. Eğer ki bundan daha iyi bir tabaksa hakkını veriyorum. Hoppa! Bal kabakları çok güzel pişmiş, lezzetlenmiş, güzel kızarmış. Cevizini aldım, şerbetini iyi çekmiş, tahin de güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Bu tatlıdan, bu tabaktan puan kırarsam bir tık, bir tık hani şu yandaki tabağa oranla bu bir tık kalın derim. Hani yufkası bir tık. Hatta Ben bu tabağın tadımını bitirdim. Hemen ben buradan tadım yaptım, puanlamaya geçeyim. Hemen 3 numaralı tabak benim için 5. Bu da 4 puanı alır. 4 numaralı tabakta 4 puan. Hop geçelim bu iki tabağıma. Şimdi size soruyorum değerli izleyenler. Siz olsanız hangisine bir verirsiniz? 2 numaralı tabağa kesinlikle 1 puan alır. Göz var, izden var demişler. Ve bu tabağımda ortalama bir tabak olarak kaldı şu ikisini gördükten sonra. Buna da 3 puan veririm. Ellerine sağlık olsun. Hadi bakalım, ben 1 numaralı tabağıma 3 vermiştim. Buradan açmaya başlayalım. Bakalım benden haftanın finalinde 3 puanı kim aldı? Evet bakalım 3 puan kime gitti? Açtım. Miyase. Bir şey söyleyeyim mi? O kadar olaya rağmen hiç fena değil. Kız var ya, bırakmıyor böyle. Acayip değişik bir kız. Şimdi 4 puan verdiğim 4 numaralı tabağımı tutuyorum. Bakalım final gününde benden bu güzel 4'ü kim aldı? Evet bakalım 4 puan kime gitti, açtım. Tuğba. Yani minnacıksın ama var ya bir elin çabuk, bir neler neler yapıyorsun. Hakikaten eline sağlık. Bakalım Kader mi yoksa Güllüşah mı bizden 5 puan aldı? Güllüşah mı Kader mi diyorum, açtım. Hii, aferin Güllüşah. Son gün açıldın. İnşallah bu seni burada tutmaya yeter. Ve Kader büyük hayal kırıklığı. Kader, bu cuma günü böyle bir hata yapılamaz. Bak sahiden yapılamaz, senden hiç beklemezdim. Şimdi en önemli yere geldik, kayınvalideler. Bakalım tabaklarımıza kaç puan verecekler? Bugün burada kim kalmayı hak edecek ve bize kim veda edecek? Gerçekten bugünkü tadım her şeyi belirleyecek. Şimdi sıra kayınvalidelerimde.